Son yıllarda bazı kiracıların kiraladıkları konuta kimi zaman büyük zararlar vermeleri, kiracının tahliyesinde, kiraların düzenli ödenmesinde ve kira bedellerinin arttırılmasında karşılaşılan sorunlar ev sahiplerini hukuki bazda yeni arayışlara yönlendirmiştir. Bu durumda kira sözleşmesine yeni maddelerin eklenmesiyle kiralayan ve kiracı dışında üçüncü bir taraf olarak kiracının kefilinin de imza atması bir koşul olarak gündeme getirilmiştir. Ee, kefaletin avantajları ve dezavantajları nelerdir? Yani birisine kefil olduğumuz zaman. E, kefalet e, hukuki anlamda kira sözleşmesinin geçerli olduğu dönem boyunca e, kiracının yanı sıra üçüncü bir kişiye de e, sorumluluk getirmesi açısından ev sahipleri tarafından tercih edilir. E, birkaç yıl öncesine kadar yaygın olmayan ev bu uygulama e, giderek daha fazla tercih ediliyor ve daha çok talep görüyor. Ancak bu uygulamanın her gayrimenkul sahibi tarafından uygulanmaması, kefil aramayan ev sahiplerinin tercih edilmesi yönünde bir riski de gündeme getirmiştir aslında.